Duyamıyorum.
Samsun'da bir oğlan kız kaçırmış. Kız dağda ölmüş. Kaçırıncak. Onun havası var. Derede biter gülüne susam. Ne dedim de sevdiğim sen bana küsen. Bir cevap vermedin umudumu kesim. Var git duman var git nazlımın üstünden. Koşayım arabamı gidelim daşa. Neler geldi geçti bu garip başa. Ezelden vurgunun öngü çatık kaşa. Var git duman var git nazlımın üstünden. Kuru kütük yanmayınca tüter mi? Vakti gelmeyince bülbül öter mi? Ak gerdan üstünde güller biter mi? Var git duman var git nazlımın üstünden. Benim yerim incelerden bekince, yaslara sardırmam ben ölmeyince. Ezrail gelmiş canım almaya, ben canımı vermem yar gelmeyince diyor.
Teyzenin oğlu da biliyormuş bak bir ne kadar şehirleri. Hı?
O değil bu.
Oturuyoruz işte ya.
Ya.
Pek fırkatıma gidiyor, ben pek ağlıyorum.
He?
Fırkatıma gidiyor benim de ben çok ağlıyorum.
Doğrudur.
Şey, şişko geldi akmıştı, bayramla etti sabahtan.
Evet.
Babamın yanına gittim de dedi. Durmuş amcanın yanına vardı, o yolladı, ben dedi gelince. Esrak falan sahi lan diyordu.
Doğrudur. Doğrudur.
Altmışlık yollamış. Onu ziyaret etmiş demiş.
Hmm.
Hey, hey.
Bir sene oldu gibi.
Bu ne ama ya?
Yatılı bir sene oldu, bir sene. Oruç bayramı geldi şimdi bir sene.
Bu ne?
Bir senedir harmayını da
Diye doğru ben böyle havaya çıktım mı havaları çekerim kendi başıma. Kendime moral vermek için.
Seni buralarda gördüm, bizim beldeymiş o diyor.
He?
Seni gördüm buralarda oturunca. Şu geçen bizim veli mi diyor.
Ben oradan bu dünyadan oraya geçiyorum.
İbrahim kim olursa olsun buvanın adı bizim veli. Böyle diyor, bizim veli diyor.
Evet.
Şimdi de her gün çayıra varıp geliyor. Sabahla akşamına bostandan zebze var. Açık bostan ektik. Orayı kontrol edip geliyor. Şu ocağı son eskelen yedi yüzü bostanı.
E duruyor mu ben o İbrahim orada?
Böyle. Sulayım.
Akşam bozuğuna ektik.
E koyunlar yemem mu?
Bir sefer bastırdılar. Bastırdılar bir sefer.
Yedi yüzüle bostanı. Da
Toprağına bugüne.
şimdi suluyoruz. Toparladı kendini ya. E, toparlasa da eskisi gibi değil. Zebzeyi oraya varıp geliyor işte orada gönlümü eğliyor. Vakit geçiriyor.
Keşke bu da öyle ayakta olsa da varsak gelsek orada.
Yani ayaklama kahvede oturdum mu bunalıyor, patlayacak, çatlayacağım ayağı.
Televizyona çıkanlar da öyle de o kaç yaşındasın deyince şöyle geldim, böyle geldim, temiz havalarda diyorlar burada.
Canım çıkıyor. Tabii. Ee, tamam.
Temiz havada gezmek çok iyi.
Ee,
Tabii.